Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile videosu çekiyoruz. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Erangel'da yüzde yüz fişeğin nerede çıktığını size göstereceğim. Ama onu göstermeden önce on yedi sezon Royal Pass çekilişimiz olacaktı. Çekilişe katılırsanız sevinirim. Ee, elimden geldiği kadar sizi memnun etmeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. İlerledikçe daha fazla çekilişlerimiz olacaktır. Ee, lütfen abone olmayı, like atmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. Zili açın ki haberdar olun ne zaman çekiliş olduğuna dair. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her zaman bu alanda kesinlikle fişeğin bulunduğunu söyleyebilirim. Her zaman bu alanda fişek çıkıyor arkadaşlar. Daha önceden çektim. Bunlar benim bir kesintilerim. Ee, zaten Miko oyunda olduğunu da görebilirsiniz. Hep dersiniz ki belki aynı fişeği çıkartıp duruyordur. Ama öyle bir şey yok. Zaten oradaki, e, üst kısımda arkadaşların orada bulunduğunu görebiliyorsunuz. Mesela az önce bir fişek bulduk. Gördüğünüz gibi bir tane fişek bulduk. Bakın, e, işaret fişeği bir nokta sıfır diyor. Yani biz insanları burada kandırmaya çalışmıyoruz. Ne varsa odur. E, böyle videoların gelmesi için dediğim gibi, e, şimdi şu yerde de fişek buldum. Tekrar aynı kısımlarda da fişek buldum. Yani bazı insanlar buralara atlamıyor ama bence çok, ee, şey yapıyor. Yani insanların çoklu olduğu yere atladığın zaman fişek çıkabilir ama burada fişeğin yüzde yüz çıktığını size söyleyebilirim bu alanda ama. Bu alanda yüzde yüz fişeğin çıkabildiğini size söyleyebilirim Eren, Erengel'de. Mesela bakın orada bir fişek daha var. Şu kısma baktığınız zaman orada aynı kişi olmadığını görebilirsiniz. Yani aynı bölümün olmadığını görebilirsiniz. Mesela görüyorsunuz, size yeri de gösteriyorum. Bakın bu yerde fişeği her zaman bulabilirsiniz. Bakın gösteriyorum. Gördüğünüz gibi burayı unutmayın arkadaşlar. Burada kesinlikle fişek çıkartabilirsiniz. Bakın şimdi de farklı bir kıyafette, yani sezon on altının kıyafeti bu da. Mesela bakın burada da fişek buldum. Yani ben <laughs> her el girdiğim zaman bir, bir tane illaki orada fişek bulabiliyorum. Yani kesin yüzde yüz işaret fişeğini bulabilirsiniz. Yani buralara atlarsanız bilginiz olsun. Ee, farklı videoların gelmesini de istiyorsanız, e, farklı maplarda fişekler nerede falan falan o tarz videoların da gelmesini istiyorsanız, e, like atıp da abone olup da unutmayın. Her zaman bu tarz videoların çekerim, taktik videoları da çekerim. Ee, şimdi şuralara iyice bir bakalım.
Evet, buralarda dediğim gibi az önce de söylediğim gibi buralarda da fişek çıkıyor. Bakın bu fişeği de farklı yerde buldum. Gene aynı bu bölgelerde. Az önce size gösterdiğim bir bölgede, yani gene aynı şekilde buralarda buldum. Bakın şimdi görebilirsiniz. Yani kesin kesin fişek bulunuyor burada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela şimdi bir bakın. Görün. Bu da tek kişi, yani ben tek başıma girdim buraya. Şimdi görebilirsiniz. Bakın burada bir fişek buldum. Evet. Buralarda bir yerde buldum. Biraz e, oyun e, kasma sorunları var biliyorsunuz. Az çok kasıyor. Bakın ekranımın kastığını ben de görebiliyorum ama yapacak bir şey yok. E, gördüğünüz gibi buralarda fişek var. Bu hangarın içinde bir fişek var. Görüyorsunuz. Bakın fişek. Görüyor musunuz? Şimdi o farklı bölüme de geçeceğiz. Bakalım. Yani bu, bu e, video full fişek dolu. Bilginiz olsun yani. Şimdi bakın arkadaşlar, burada da bir fişek bulduk. Bakın arkadaşlar, gösteriyorum. E, şu e, şeylere dikkat edin. İnsanların, yani orada oynadığım insanlara dikkat edin. Bakın hep farklı farklı insanların orada görebilirsiniz. Hep değişik insanlar var. E, bu arada e, on yedi sezon Royal Pass çekilişimiz olacaktır ilerleyen zamanda. Bunun videosunu da burada duyurayım size. E, kanala abone olmayı unutmayın. E, zili açın ki size de haber gelsin. Siz de çekilişe katılın. Şimdi burada kendiniz de göreceksiniz birazdan. Bakın biraz bekleyin. Böyle biraz ilerleyeceğiz. Biraz daha yavaş yavaş gideceğiz. Buralarda e, fişeğin bulunduğunu söylemiştim. Bakın öteki sefer de burada fişek bulduk. Bakın aynı şekilde yine buralarda bir fişek bulacağız arkadaşlar. Şimdi bekleyin. Biraz bekleyin arkadaşlar. Bakın göreceksiniz birazdan. Evet, e, buralardaydı galiba. Hı, bakın gördüğünüz gibi fişek buldum. Bakın yerden fişek aldım, gördünüz. Bakın e, bir nokta sıfır dolu görüyorsunuz. Yani hep farklı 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 e, bölümlere geçtik. Yani nasıl söyleyeyim size, hep aynı yerde fişek var. Öyle diyeyim size. E, yani belki dersiniz ki hep fişeğe gittiniz, oraya attınız gibi buldunuz gibisinden yaptınız. Alakası yok çünkü e, üst tarafa baktığınız zaman hep farklı insanlarla oyuna girdiğimi görebilirsiniz arkadaşlar.
Burada başka başka şeyler de vardı galiba. İkinci, üçüncü fişeği de mi bulduk? Tam olarak hatırlamıyorum. Ee, dediğim gibi burada bir konuşma yaptım. Gelin fişek <laughs> patlatacağım gibisinden diye hatırlıyorum. Tam olarak ne yaptığımı bilmiyorum ama ee, çünkü daha önceden çektim. Bunlar sizin için e, şey video olarak tek tek koyum, koymak için. Yani burada kesin fişek çıkıyor mu çıkmıyor mu gibisinden e, daha şey olmak için, yani nasıl söyleyeyim, daha emin olmak için ben bu videoyu biraz e, birkaç kere fişek bulup da çekmek istedim, yani göstermek istedim. Mesela bakın fişek ya şu aşağıda olabilir. Bakın burada e, partnerimle birlikte, yani kız arkadaşımla birlikte şurada iki fişek bulduk. O şu küçük kulübede buldu. Ben de şu mavi evde altında buldum. Yani mavi evin altında fişek vardı. İki tane burada fişek bulduk. Ee, şöyle söyleyeyim size, şu altı kırın her zaman. Bu alta bakın. İlla ki burada da bir fişeğin çıktığını görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu altı dikkat edin lütfen. Yani bu altında fişek çıkması an meselesi. Bilginiz olsun. Yani bakın burada çıkmadı. Mesela buralara bakıyorsunuz. Yani bakın küçük kulübeye de bak, baktım, o tarafta bir şey yoktu içinde. Sonra aşağıdakilere de baktım. Burada büyük ihtimalle bir şeyin e, bulunduğunu mu veya bulunmadığımı bilmiyorum ama e, yanlış hatırlamıyorsam bir iki adet bulmuştuk diye hatırlıyorum. Evet, şimdi e, şöyle bir bakalım. Burada başka fişeğin olup olmadığına bakıyorum arkadaşlar. Evet, galiba burada başka fişek var mı? Dolaşıyoruz ama e, illaki varsa da güzel olur gibisinden. E, bakayım burada fişek yok. Burada sadece mermiler var. Yani bu alanlarda kesinlikle yüzde yüz fişek bulabilme ihtimaliniz yüksektir. Öyle diyeyim ama e, şöyle dolaştım ettim, oraya gittim şuraya gittim bulamadım abi gibisinden demeyin. Her yere teker teker bakın. Fişek kulübede olabilir. Hiç e, gitmeniz, gitmediğiniz bir yerde olabilir. Çatının üstünde olabilir. Veya e, buradaki hangarların diplerinde olabilir. Kesinlikle fişeğin orada olduğunu söyleyebilirim. Bir el çıkmazsa ikinci el kesin çıkıyor. Onu da denedik. Yani bir el çıkmadı. İkinci el tekrar denedik. Tekrar çıkarmaya çalıştık ve çıktı. Bilginiz olsun.
İyice buraları bakıyorum. Burada yani bir galiba burada bulamadık. Bir tane bulduk. Burada başka bulamadık. Şimdi şuraya bir bakalım. Evet. Burada da e, burada da fişek bulmuşum. Gene aynı alan görüyorsunuz. İnsanlar değişik. Farkında mısınız? Yukarıya bakarsanız öteki videodan durdurup durdurup bakabilirsiniz. İnsanların değişik olduğunu da görebilirsiniz buradan. Ve gene aynı yerde, gene aynı e, yerde gene fişek bulduk. Görebiliyorsunuz. Kesinlikle fişeğin burada çıktığını söyleyebilirim. Bakın gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Fişeği bulduk. Bakın bulduk yani arkadaşlar. Bakın yeri de gösteriyorum size tekrar. Şimdi şuraya bakın. Yani hep fişeği bulduk. İnsanlara dikkat edin. Bakın insanlar değişik. Yani her, her elde girip bir tane bulma ihtimaliniz var ama sadece bir iki el bulamadınız. Üçüncü el kesin bulma ihtimaliniz yüksektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela şuraya bir girelim. Bakın fişek görüyorsunuz. Yani bak. Yani gördüğünüz gibi fişek bulduk. Bakın alanı gösteriyorum size, nereden çıktığını gösteriyorum. Burayı görün diye. Görüyorsunuz. Şu alan var ya, hepsini gezin yani dolaşın. İlla ki fişeğin çıktığını göreceksiniz. Şurada ee, sanırım bu videoyu daha önceden göstermiştim. Bir dakika, bu videoyu kaldırayım. Bunu size göstermiştik. Biraz öteki videolara geçelim. Heh. Evet. Şimdi yani hep aynı videoyu göstermek çok saçmalık olur. Size de saygısızlık olur. O yüzden aynı videoyu göstermemeye çalışıyorum. Çünkü aralara karışmış olabiliyor. Heh, bu da aynı video galiba. Evet, bu da aynı video. Bunu da kapatalım. Şimdi şöyle bakalım. Evet. Şimdi bakın gördüğünüz tekrar fişek buldum. Bak gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Başka var mı? Bir bakalım iyice. Yani hep hep ne, ne kadar gelirsen burada fişeğin bulabileceğini söyleyebilirim. Sanırım bu da aynı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Biraz e, karışmış birbirine sanırım.
Evet, bu da aynı arkadaşlar. Dediğim gibi burada hep fişek bulabilirsiniz. Ee, lütfen burada fişeği bakın. Her yere bakın. Kesinlikle Erangel'da, yani burada kesinlikle fişeğin çıktığını size söyleyebilirim. Bakın e, orada farklı farklı videolar olduğunu görebilirsiniz. Yani bunu tekrar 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 çekme nedenim e, burada fişeğin bulduğunu veya fişeğin burada çıktığını size burada göstermek için bunu çektim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen ücretsiz bir şekilde abone olup like atmayı, abone olmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. Instagram'ım var, Discord'um var. Gelmek isterseniz başımın gözümün üstünde yeriniz var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.